24'ten iyi günler diliyoruz sayın seyirciler. Kahve molasına hoş geldiniz. Ekonomi gündemini aktarmak üzere karşınızdayız. Ben Beyza Hakan. Pandemi nedeniyle hububat fiyatlarında yaşanan artışın önlenmesi için yeni bir karar alındı. Kararın ayrıntılarıyla başlayalım. Resmi gazetede yayımlanan karara göre iç piyasa fiyatlarının makul seviyelerde tutulması ve spekülatif fiyat hareketlerine meydan verilmemesi amacıyla buğday, arpa ve mısırdaki gümrük vergisi kaldırıldı. Uygulamanın 30 Nisan 2021 tarihine kadar devam edeceği belirtildi. 30 Ekim 2020'de yayınlanan ithalat rejimi kararıyla buğday, arpa ve mısırın gümrük vergisi 31 Aralık 2020'ye kadar sıfırlanmıştı. Küresel piyasalarda gözler dün Amerikan Merkez Bankası'ndaydı. Fed yılın son toplantısında beklentilere paralel politika faizini değiştirmedi. Toplantı sonrası Fed Başkanı mesajları da merakla bekleniyordu. Powell açıklamasında son aylarda ekonomik toparlanma hızının yavaşladığına dikkat çekti. Ekonomiye uzun bir süre daha destek sağlanması gerektiğini belirtti.
Küresel ekonomiye yön veren Merkez Bankası Fed faiz kararını açıkladı. Beklentilere paralel faizde değişikliğe gitmedi. Politika faizini %0 ila 0,25 aralığında sabit bıraktı. Toplantı sonrası kameraların karşısına geçen Fed Başkanı Powell, ekonomideki son durumu değerlendirdi, toparlanma hızının yavaşladığına dikkat çekti. Ekonomik aktivitenin pandemi öncesinin çok altında olduğunu vurguladı, geleceğe yönelik görünümün ise belirsiz olduğuna yönelik mesajını bir kez daha tekrarladı. Covid-19 vakalarındaki artışa da işaret eden Fed Başkanı sürecin endişe verici olduğunu söyledi.
80 billion per month, and of agency mortgage-backed securities by
Beklendiği gibi Amerikan Merkez Bankası'nın varlık alımına devam edeceğine dikkat çeken Powell, ekonomiye uzun bir süre daha destek sağlanması gerektiğini belirtti. Fed 2023 yılına kadar faiz oranlarında değişikliğe gidilmeyeceğinin de sinyalini verdi.
Amerika kurları kullanarak ödemeler dengesinde ayarlamalar yaptığı belirlenen iki ülkeyi kur manipülatörü ilan etti. O ülkeler İsviçre ve Vietnam. Amerika'nın büyük ticari ortaklarının makroekonomik ve döviz politikaları raporunu kongreye sunan Hazine Bakanlığı, İsviçre ve Vietnam'ın kur manipülatörü olarak belirlendiğini duyurdu. Raporda Haziran 2020'ye kadar son 4 çeyrekte bu iki ülkenin kurlarını kullanarak ödemeler dengesinde ayarlamalar yaptığına dikkat çekildi.
Vietnam'ın ayrıca dış ticarette adil olmayan şekilde rekabet avantajı sağlamak için özel olarak da kurları kullandığı belirtildi. Öte yandan raporda döviz kuru yönetimi konusunda Çin'e de şeffaflığı artırma çağrısı yapıldı. Tayland, Tayvan ve Hindistan'ın ise daha yakın takip edilmesi için Hazine Bakanlığı'nın izleme listesine dahil edildiği belirtildi. Ve gündeme bakacağız sayın seyirciler. Gündemin piyasalara yansımalarına bakacağız. Şöyle veri gündemini hatırlatacak olursak neleri takip ediyorduk? Kısa vadeli, yurt içinde kısa vadeli dış borç istatistikleri, yurt dışındaysa İngiltere Merkez Bankası'nın faiz kararı ve Avro bölgesinde enflasyon ve Amerika'da konut başlangıç verilerinin takip edildiğini hatırlattıktan sonra Borsa İstanbul'da BIST güne yükselişle başlayan BIST 100 endeksinin 1397 seviyesinden işlem gördüğünü söyleyelim an itibariyle. Ve kurlara bakacak olursak dolar 7.75'ten işlem görürken %0.61 eksi de avronun 9.49'dan işlem gördüğünü aktaralım. <clears throat> Altın cephesindeki duruma bakacak olursak gram altın 468 lira 29 kuruş ve çeyrek altında 765 liradan işlem görüyor. Onsa bakalım %0.73'lük artış var. 1878 dolardan işlem görüyor. Petrole bakacak olursak sayın seyirciler, Brent'in varili 51.62 dolardan işlem görüyor. Son 9 ayın en yüksek seviyesine yaklaştığı gözlemlendi. Petrolün ve faizler tahvil %14.69, repo %11.09. Tabloda durum böyle. Peki uzmanına soralım, üzerine konuşalım piyasalardaki son durumu. Ekonomist Belgin Maviş'le konuşacağız. Belgin Hanım merhaba, hoş geldiniz kahve molasına.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler. Belgin Hanım, şimdi haftanın dördüncü işlem günündeyiz. Hangi fiyatlamaların öne çıktığını size soralım ve FED kararının yansımalarını tabii nasıl oldu?
Tabii hemen kısaca Borsa İstanbul tarafına bakacak olursak dün özellikle 1700 puanlık bir düzeltme hareketi vardı ve gün sonundaki kapanışlar 1392 puan seviyesindendi ve açılış rekoru kırmış 1400 puanın üzerine yükselmişti. Ancak bu seviyelerde kalıcı olamamıştı çünkü sizin de ifade ettiğiniz gibi akşama FED vardı ve Fed'in 2021 yol haritasının belirsizliği ve bununla birlikte Covid vakalarındaki artış hızı aşıya rağmen korkuları yeniden gündeme getirmişti. Nedenine gelince de başta İngiltere olmak üzere Almanya'nın ağır karantina koşullarına sürecine yeniden girmesi gibi unsurlar elbette ki piyasaları tedirgin ediyordu. Bir yandan aşının Aralık ayı içerisinde başlaması, bir yandan da piyasalardaki bu gerilim ve FED belirsizliği dün genel anlamda küresel piyasalarda satış baskısını ön plana çıkardı.
Bununla birlikte altın sessizliğini bozarken yukarı yönlü toparlanma işaretleri vermeye başlamıştı. Bugüne geldiğimizde ise Borsa İstanbul tarafında alıcılı bir açılış vardı. Dün özellikle içeride Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal'ın açıklamaları vardı. 2021 para ve kur politikasını açıklamıştı. Oldukça şahin bulunan açıklamaların geneline baktığımızda 3 başlık öne çıkıyordu. Asli görevimiz fiyat istikrardır ve bu konuda asla taviz vermeyeceğiz dedi Sayın Ağbal. Bununla birlikte dolarizasyona dikkat çekti, fiyatlamalara dikkat çekti ve ters dolarizasyon ve para döviz ikamesi noktalarına gelindiğinde ise özellikle faiz tarafında da gereken tüm enstrümanların kullanılacağı alt başlıklar içerisinde yer aldı. Yani enflasyonla mücadele için tüm para piyasası araçlarını kullanmaya devam edeceğiz şeklindeki açıklamaları zorunlu karşılıklar dahil olmak üzere. Bunların hepsi piyasalarda takip edildi. Kur tarafındaki hareketlilik gözlendi ve dünü bu şekilde tamamladık. Akşam saatlerinde ise gece geç saatlerde daha doğrusu FED Başkanı sahneye çıktı ve 2021 projeksiyonunu ortaya koyarken ne şahin diyebileceğimiz ne de güvercin diyebileceğimiz bir FED vardı. Ve tabii ki enflasyon, büyüme ve işsizlik rakamları ile ilgili revizeleri bekliyordu piyasalar. Bir de hem başkan değişimi hem de bununla birlikte Covid ile ilgili mücadeleye dair soru cevap kısmında oldukça yoğun sorular geldi. Ve burada dikkatimi çeken başlıklara baktığımızda özetle FED zaten faizleri değiştirmeyecekti ve beklenildiği gibi değiştirmedi ama faiz artırımı konusunda özellikle dezenflasyon sürecinde olduğuna dikkat çekebilme ihtimali vardı beklentiler içerisinde. Tam da bu noktaya vurguda bulundu ve Covid'de yani görünmeyen bir durumla savaşıldığını ifade etti ve ekonomi görünümü için belirsiz ve salgının nasıl gelişeceğine bağlı ifadeleri dikkat çekiciydi. Bununla birlikte hedeflere ulaşıncaya kadar destekleyici para politikası duruşumuzu devam ettireceğiz derken 2023 yılına kadar, yılın sonuna kadar faizlerde bir değişim yapmayacağım mesajını vermesiyle birlikte dolar endeksinin 90'ın altına doğru sarkması piyasalarda şu görüşü beraberinde getirdi. Daha değersiz, daha düşük seyreden bir dolar. Bununla birlikte farklı arayışlar, hisse senedi olabilir, emtia olabilir. Bu seçenekler değerlendirilecek demekti. Bununla birlikte enflasyonun %2 hedefine ulaştığını ve %'ını görene kadar faiz artışı yapmayacağız ifadesini bir kez daha yinelerken bununla birlikte aylık bazda 80 milyar dolar hazine kağıdı ve 40 milyar dolar tutarında da mortgage'a destekli menkul kıymet alımını sürdüreceklerini ifade etti. Aynı zamanda da teşvik paketiyle ilgili belirsizliğe de dikkat çekerek ilerleyen zaman içerisinde gerekli olduğu hallerde piyasaları desteklemeye, fonlamaya devam edeceği mesajını da vermiş oldu Powell bu açıklamalarıyla.
Sayın Maviş, 24 Aralık'ta merkezin son faiz kararına ilişkin nasıl sinyaller var? Yorumunuz nedir? Beklentiniz nedir?
Merkez Bankası Başkanı Ağbal'a bu sorular da soruldu. Özellikle ortodoks yaklaşımlar konusunda daha şeffaf bir Merkez Bankası görünümüne ulaştığı şeklindeki yorumlar da vardı konuşma soru cevap bölümünde. Ve burada tabii ki şeffaflıkla birlikte kararlı tutum ve sadeleşme, özellikle faiz koridorunda tek faiz uygulamasına geçilmesi, geç likidite uygulamasının amacı dışında kullanılmayacağını ifade etmesi sonrasında tabii ki gözler 24'ündeki Para Piyasası Kurulu'nun vereceği karara yönlenmiş oldu. Şimdi her ne kadar gelen Kasım ayı enflasyon rakamları belki yılın en yükseği gibi algılandıysa da Merkez Bankası bu konuda da öngörülü tutumunu devam ettirdi ve bu beklentiler dahilinde özellikle dış basında yorumlara baktığımızda Merkez Bankası'nın 24 Aralık'ta 200 baz puanlık bir faiz arttırabileceği yönündeki görüşler biraz daha ağırlık kazanmış görünüyor. Kişisel görüşüme gelince Merkez Bankası'nın hem Aralık'ta hem de Ocak ayında özellikle fiyatlamalar üzerindeki etkiler ve kurdaki hareketliliği baz alarak adım atacağı görüşündeyim. Dolayısıyla 100 baz puanlık bir faiz artışı ve politika faizini 15'ten 16'ya ilk etapta Aralık ayı itibariyle çekmesi, Ocak ayında ise gelişmelere bakarak yine bir ayarlama yapabilme ihtimali üzerinde duruyorum. Çünkü burada özellikle dediğim gibi kurun fiyatlamalar üzerindeki olumsuz etkilerini attığı adımlar sonrasında net bir şekilde görebilmek için Merkez Bankası böyle bir yol izleyebilir diye düşünüyorum. Ama ilk görüşünde, basına açıkladığı görüşünde de, dünkü yaptığı görüşmede de sadelik, anlaşılabilirlik ve öngörülebilirlik bağlamında baktığımızda Merkez Bankası eğer enflasyon tarafında bozulmanın devam ettiği takip edecek olursa burada faiz konusunda adımını Aralık ayı itibariyle atmaya başlayabilir görüşü ağırlık kazanmış durumda.
Peki, ekonomist Belgin Maviş. Teşekkür ediyoruz Belgin Hanım yorumlarınız için. Sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek dileğiyle. Ve Belgin Maviş'in değerlendirmeleriyle bitiriyoruz sayın seyirciler kahve molasını. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. İyi günler.